Fındıklı'dan günaydın. Dün bu derelerin yanından e, rafting yaptık. <laughs> Çok da güzel bir gün geçti. Şimdi bu sabah erken kalktık. Onda e, Hopa'da da belediye başkanı vesaire gelecekmiş. O yüzden dokuzda e, yanaşmaya başlayalım dedik. Erkenciyiz o yüzden saat altı buçuk yedide yola çıktık. Altı buçukta kalktım, yedide yola çıktım. Şimdi bu dere yatağın başındayız ya. Akıntıyı söyleyeyim mi? altı nokta altı <laughs> knot hızında bir akıntı görüyoruz. Acayip. Yani ben bunu Boğaz'da bile görmedim. İnanılır gibi dayalıyorum. Günaydın. Artvin açıklarından bu sefer kayıt aldım. Ee, çok güzel geçti ve e, buraya kadar şimdi Hopa'ya yanaşmak üzereyiz. Son altı milimiz kaldı. Yani bu ana kadar nasıl geçti dersek bir kere o da Şile ve Kefken arasında bir büyük iri dalgalar gördük. Onun dışında gördüğümüz dalgalar normal e, dalgalar. Temmuz Ağustos'un normali zaten hep böyle puslu, yağmurlu, güneşli, dingin sularmış. Onu da test ettik, gördük. Evet, gerçekten de <laughs> aynı söyledikleri gibi çok rüzgarlı bir havası yok. Denizi çok az tuzlu. Ee, kötü tarafı bence kabuk ve canlı bağlıyor. Ee, benim hissettiğim kadarıyla yarım ila bir mil arası e, bir yavaşlamamız oldu. Bence dalıp baktığım zaman e, muhtemelen artık kabuk bağladığını göreceğimi düşünüyorum. Denizi puslu. O da normal çünkü dere yataklarından sürekli akıntısı var. O yüzden de e, kendi içinde bir çok yoğun mineralli bir su. Çok fazla yunus var. Artık yunus görmek bizim hayatımızın normali haline geldi. Yani yelkeni yalpa yapmasın diye açıyoruz. Bu sabah güzel bir rüzgar vardı. Onu yakalamıştık. on knot'a kadar esti. Sonra çok hızlı bir şekilde burnu döner dönmez kesildi. O yüzden hani hiç e, rüzgarına pek güven olmuyor. Dalgası belki korkutabilir. Onu bilmiyorum. Ama ondan da korkacak bir şey yok. Yok, salmamız var, yelkenimiz var. Ee, ama hani kolay denizler olmayacak. Belli etti kendini Kefken'de. Onu bir hissettik yani. Yükseğe çıkıp aş- aşağıya dalga çukuruna iniyorsun. O biraz tedirgin etmişti. Onu da bir daha yaşamadık. Burada da mevsimler değişmiş. Sakinliği geç yakaladık. Mesela Temmuz sonundayız. Temmuz sonunda anca böyle deniz dindi. Normalde Temmuz'un başından beri dingin sularda seyir yapmamız gerekiyormuş. İspanyol bir çifte rastlaştık yolda. Onlar bile ta İspanya'dan gittiği seyir, yani bizim yaptığımız bu seyirin Altın Post'un peşindeki seyir e, ismi de zaten teknelerin ismi de Argos'tu galiba. Onlar da bu seyri tek başlarına tek tekne olarak yapmışlar. Ve iki tane hani benden de genç çiftler. Yani helal olsun diyorsun ve de olmayacak bir şey değil. Tek başlarına dil bilmeden insanlar bunu kolaylıkla yapıyor. Hani e, biz biraz kafamızda galiba biraz e, ön yargılıymışız veya büyütmüşüz. Tabii ki hani ağır havalarda gelin diyemem, öyle bir şeyim yok ama Temmuz Ağustos için kesinlikle e, Eylül'de de balık sezonu başlıyor. Hani olta atmayı seviyorsanız e, o zaman da onun dönemi başlıyormuş Eylül'de. Sürekli motor yelken gidiyoruz. Olmayacak bir şey değilmiş, ben onu söyledim. Ama çok hı, denizi çok kirli. Tomruklar var. Sürekli tomruklarla mücadele ediyorsunuz ve de en çok yaşadığımız problem ise kesinlikle çuval. Kaç kere grubumuzda pervanesine çuval sardı. Yani o çok şanslı olay. Ne kadar böyle baksan da bazen suyun altında oluyor bir metre çuvallar. O yüzden yani çok şans işi. Yani inşallah o başımıza bir şey gelmez. Gerçekten e, yanınızda e, yedekler, yani mazot filtresi, impeller, kayış, bilmem ne. E, yani bunların gerçekten yedekleri yanınızda olması gerekiyor. Hani grup olmanın getirdiği iş avantajlar, herkes birbirine destek attı her sıkıntıda. Ve de barınaklarda muhakkak bir tanıdık, yani tanıdık dediğim bu işten anlayan birileri oluyor, birilerine yönlendiriliyor. Ve o iş, abi şurada kaynakçı var, abim halleder. İşte me- mekanikten anlayan bir abimiz var, o onu halleder. O tür sıkıntı yaşamadık. Çok istedik. Bu seyirde balonumuz olsaydı o beş knot havalarda arkadan çok güzel rüzgarlar alıyorduk. Ağırlıklı da pupa seyri yaptık. Yani bir balonu aç, bir asimetrik bir, bir şey Code Zero açıp beş knot havalarda çok kolayına seyirler yapabilirmişiz. Ee, isterdik yani bir balonumuz olsun. Onun dışında zehirlisi bence işlevini burada ta- tamamlıyor olacak diye düşünüyorum. Olcay'la da bunu konuşacağız. E, sezon başında bayağı bir ilgilenmemiz gerekecek bir sonraki dönemde teknenin altıyla. İşte böyle bizim seyirler, Karadeniz. Keyifli mi keyifli. Güzel bir tecrübe. Hopa'dan devam ediyoruz.
Lara grubumuzun en ufak teknesi. Ve maşallah Slovenya'dan ta buralara kadar gelmişler. Yani yaklaşık otuz fitlik bir tekne. Bir köpek, karı koca. Yani her şey oluyor. Küçük ufak tekneyle gelinmez de-, demeyin. Her türlü her yere gelinir, gidilir. Hopa, bildiğim kadarıyla Kemalpaşa'dan önceki son liman. Yani aslında bir liman daha var barınak olarak ama bu en büyük, Artvin'e bağlı tabii ki. Son limanımız olarak biliniyor. Ee, biz en dibe gireceğiz. En dipte. Ama yine burası böyle sanayi şehri gibi <laughs> olmuş. Bir şey diyemiyorum. Evet, ilk girişinden girdim limanın. Ve bu şekilde devam ediyorum. Hadi bakalım. Hoş geldik Hopa'ya. Artvin'e kadar geldik.
Şimdi bu şey ilk filtreye bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı birkaç tane yosun çerçöp almış. Biz onu bir temizleyeceğiz. Şimdi açıp kapak yönünde açılıyor. Bak köpürmeye başladı. Ee, giriyor. Tam böyle musluk açma <clears throat> yönünde, kapak açma yönünde çeviriyorsunuz yavaş yavaş. O kadar. Olay bu. İçinden çıkanlar. Pek bir şey yok ama olsun. Ve denizden bin beş yüz metre yukarılardayız. Bir dağda göl var. Ona geldik. Buranın ismi Karagöl'müş. Ve alabalıklar göldeki. Burası çok temiz ya. Abant gibi.
Seslendi uzaktan oğlum al takımları. Ustam seslendi uzaktan oğlum al takımları.
Bakamıyor musun? Ve işte geldik. Güzel bir öğle yemeğinden sonra şimdi Atatepe'deyiz. Artvin'in Atatepe heykelinin oradayız. Bunu Sıtkı Kahvecioğlu'nun eserini görüyoruz. Dünyanın ve Türkiye'nin tabii ki en büyük Atatürk heykeli. yirmi iki metre yüksekliğinde ve ağırlığı da elli tonmuş. Yapımında kırk ton çelik ve on ton bakır kullanılmış. Gerçekten devasa.
E, tam da e, kartal yuvası gibi Artvin'e bakıyor. Artvin'in kendisi de bambaşka bir kartal yuvası gibi. E, daracık daracık sokakları var, sürekli virajlı e, ve burada araba kullanmak için gerçekten şoförlükte bir maharet gerektiriyor. Çünkü tam uçurumlardan gidiyorsunuz. E, çok değişik bir e, gündü, değişik bir e, tecrübe yaşadık ama e, sonucunda da harika bir manzaraya geldik. Şu anda resmen bulutların e, seviyesindeyiz ve bulutlara çok yakınız. Çok etkileyici bir yer. Bu da günün hatırası.
Yok o değil. Ben sana göstereyim.
<laughs> Evet.
Aa, bunlar şey değil mi böyle hani şey
Yosun.
Bir cilt hastalığı varmış.
Ha?
Buna benzediği için bundan almış adını ama bu bulaşmıyor.
Ha. Bu yosun tabii zaten. Şey yosun. Oy. Şimdi bu arada kaleye çıkıyoruz bu sabah. Otobüsler zar zor bir parkura geldi. Sonra bizi trekking parkuruna getirdiler. Böyle böyle ormanlardan gidiyoruz.
Benim burama tut.
Hadi hayırlısı. Neymiş, kale görecekmişiz. Jungle'dayız şu anda resmen.
Burası burası için ama yavaş.
Resmen dağların tepesinde.
Ya şuradan şey gözüküyor bak, görüyor musun? Gel buraya, liman gözüküyor.
Evet.
Ama şey.
Evet evet. Aa, bizim tekneler de orada işte.
Orada da benim şey biraz dumanlı ya. Dikkat et buraya da.
Evet.
Bir şey yok ama kayabilir.
Vallahi nerelere geldik.
Kayabilir.
Teknelerimizi görüyoruz buradan.
Ya.
Ama görünmüyor tabii.
Ay çok güzel bir manzara.
Var ama yok.
Gel.
Resmen sislerin üstündeyiz şu anda.
Hayatım.
Ve de bir jungle. Neymiş, bir kale göreceğiz. Oy. Çıkamadım böyle. Haydi bakalım.
En yüksek tepesindeyiz. Kaledeyiz.
Hiçbir, yelken, hiçbir yelkenci videosu da olmaz.
Hakikaten bunda sen oho şey yaparsın.
Bütün like'ları alır mıyım? <laughs>
Alırsın bence. Like'lar sende. Like'lar sende.
Valla şimdi bak şimdi olayı anlatayım arkadaşlar.
YouTube'a koyacak tabii canım.
Evet.
Bir dakika.
Aynen. Ay mantarlara bak.
Ay yürüyemiyorum. Bir saniye. Şöyle bir tepede Allah.
Tabii bundan sonra biraz rahatladık gibi.
Şöyle gidiyor yani ayakla.
Tamam, dikenler aslında güzel.
Şimdi, şimdi gerçekten gerçekler şöyle. Bize dediler ki kaleye yürüyüşe götüreceğiz. Yürüyerek kaleye gideceğiz dediler. Biz de e, otobüste sandık ki ineceğiz. Hafif böyle herhangi bir kaleye bildiğin ya, ya hani kaldırımdan yürüyerek gideceğiz sandık. Ve bir baktık kendimizi böyle ormanda bulduk. Ama ba- bayağı balta girmemiş orman. Ne trekking izi var, şey ayıların hani <laughs> şeyleriyle resmen. Ondan sonra hayır bırak.
Ya ayıların affedersin.
Hadi bir de su almadık. Ayakkabılarımızı normal giymedik. Bak sandaletlerle geliyorlar. Çünkü haberimiz yok ne yaptığımızda. Bize dediler ki yürüyüş yürüyüş. Değil mi? Yani kim derdi?
Yani o e, bence muhtar trekking çıkıyor diye söylemiş. Herhalde yelkenci olarak.
Tabii yelkenciler trekking de yapar da
Beklese, beklesene.
Tamam gidiyorum zaten.
bu hayatımdaki
Yok be, bekle.
Niye bekleyeyim?
bak üniversiteden beri bu malzemeyle
Ama yani bu malzemeyle değil yani.
Hayır ben aşağı inerken yorulmuyorum anne.
değil, ne su aldık ne bir şey. Çanta, sırt çanta, hiçbir şey yok. Ona
Evet, sandaletle gelen. <laughs>
ay resmen aynen. Sen de ilk günden dakika bir golünü yaşadın.
Dakika bir gol bir.
<laughs> Vallahi. Neyse ben şimdi daha önce de bunu yaşamıştık. Buradaki yani Karadenizlilerin mesafe kavramının çok yakın dedikleri yer en az iki kilometre olduğunu öğrendik. <laughs> En yakın mesafe o. Bir de kaleye gideceğiz, yürüyüş yapacağız dediklerinde bize böyle ormana çıkardıklarını fark ettik. O yüzden Karadenizlilerin e, <laughs> mesafe ve gezi kavramları ya da metanet kavramları biz e, yerliler, <laughs> turistler için çok farklı. Aman. Soldan inince bize su, Laz böreği ve hamsili ekmek
Buyurun.
ikram ediyorlar. Nasıl hamsili şey Laz böreği?
Çok güzel.
No, no. Niye ki? Ay yapmayın yapmayın, biz iyiyiz böyle. Biz mutluyuz, yapmayın.
Çektin mi?
Çektim valla.
Tamam.
Biz yaptım.
Canlı yayın yaptınız mı? Yapmasın.
Hiç mutlu değilim. Selim abi bu da arkası da eviymiş.
He?
Evet.
Ben de orada su doldurdum kendime.
Hey gidi kar Karadeniz doldu da taşamadı.
Tatralle.
Dadralle. <laughs>
Dağın arkası.
Hadi hadi. Üşenmeyin gençler.
Ben kaç yaşındayım biliyor musun? Ne genci?
Gel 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 Koray abi, hadi hadi. Bak daha oralara çıkacakmış. Evet. Aa, ses geldi. Bir de keçi sesi duydum.
Döşemiş vaziyette.
Öyle bir merdiven çıkıyoruz ki şunu şöyle. Çık çık bitmiyor. Ay ama ortamlar çok güzel, o ayrı da.
Dilimi de çıkarayım bari.
Merdivenler nefesimizi kesti. Neymiş? Mençura şelalesine gideceğiz diye. Bakalım şu tepenin ardı diyorlar. Uf. Hangi akıllılık ettik geldik bilmiyorum. <laughs> Ay ortamın güzelliğine bak ama Murat abi. Değmez mi buraları gelmek?
Güzellikler için değer.
Evet.
Baksana dilim çıktı bir karış.
Evet. Hepimizin öyle. Bak çay bahçeleriyle manzarasımız var.
Çaylıklar.
Şuralarda, aralarda.
Her yerden teller geçiyor ama gidebiliyor musun?
Evet, şey teleferikler var değil mi? Küçük küçük.
İletişim
Ay ben niye buradan geçtim? Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ay çürümüştür bunların yarısı. Oo! Oo, nasıl korktum, nasıl korktum. Ama nereye geldik? Oo. Oo.
That's beautiful.
That, that is a photo.
That is really nice.
No,
Wow. Yani muhteşem bir yere geldik. Menşura Şelalesi. İnsanların küçüklüğüne bakın. on beş metre yükseklikte bir şelale. Durduğumuz yerde ıslanıyoruz şu anda. Ay çıldırdık. Hepimiz çıldırdık keyiften.
He?
O kadar korkunç bir şey ki. Aman Allah'ım. O kadar sallanıyor ki. Vallahi korkuyorum. Nefesimi tuttum her seferinde.
Ya bir de ben şeyden korkuyorum. Bak sürekli ıslak orası ve bunun bakımı değil yani.
Tabii çürür. Çürür resmen. Fıtı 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 sallanıyor bu değil mi? Hadi bakalım. Neyse geldiğimize değdi. Onca merdivene değdi.
Diyorum ya, burası güzel.
Çok güzel. Ay çok güzel gerçekten. Unutulmaz anılarıyla birlikte Türkiye'nin kuzeydoğusunu gezmiş ve son limanını da ziyaret etmiş olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.